Arkadaşlar üç ayak mezar anıtı şu karşı gördüğünüz. Bunun şimdi açıklamasını zaten karşıda tabela asmışlar, oradan okuyacağım. Ee, adı da muhtemelen üç tane şu kolonlardan geliyor. Yuvarlak kolonlardan üç ayak. Bunun kimin anıtı bakalım. Bu anıt mezar kim için yapılmış? Buranın zamanındaki kralının mı, valisinin mi, köy muhtarının mı? <laughs> En seçkin kişisinin mi? Evet, şöyle. Şurada bir kapı var. Kapıdan içerisi de böyle. Şurada da yine burada yine bir mezar var. Burada kırılmış bir mezar. Burada mezar. Burada da mezar. Orada da mezar. Mezar diyoruz ama bu taşları nasıl oydular ya? Nasıl oydunuz bu taşları arkadaş? Toprağa gömmeyip burada. Bunlar muhtemelen paganizmden kalma mezarlar.